Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissediyorum gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olasın, var olasın. Yorum yaptığınız için, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için hepinize minnettarım, şükran duyuyorum arkadaşlar. Sizin için gene diyeceksin kırmızı bardaktır, fincandır. Gene seviyorum ondan böyle, umarım siz de seversiniz. Kırmızı insanın enerjisini yükseltiyor. Onun için her şeyi kırmızı çok seviyorum arkadaşlar. Sizin için bu genel bir faldır, topludur. Kim açarsan onundur, kim izlersen, kim dinlersen, küçük, büyük, kadın, erkek fark etmez. Dinleyen kişilere size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü geneldir bu. Bakalım. Şimdi size gösteriyorum fincanınızı, yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Bu büyük kocamandır. Üç tane hayırlı kapıların, dört tane kapıların sıralanmış. Dileğin var. Bu, bu dileğin Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Bir de böyle çok kalabalık içindesin. Sanki ok gibi bir kişi böyle e, nazarı size gelmiş canım. Kocaman kocaman büyük de bir balığınız var. Bu balık da elinize düşecek canım. Allah'ın izniyle. Bu balık size, yani bunun devamını görmek istiyorsun, unuttum. Falcı Anne'de görebilirsin. Bir yolun sonu da açık, temiz bir yola gideceksiniz. Bu temiz yola artık bir birkaç kişi gideceksin. Bir tek gitmeyeceksin. Sanki böyle küçük bir grupla birlikte gideceksiniz. Bir yere gidiyorsunuz birlikte arkadaşlar. Biraz sıkıntılarım var. Ama atlatacaksın, rahatlama olacak sizden Allah'ın izniyle. Bir de sanki bir yola gitmek istiyorsun. Böyle sanki önün kapalı bir kişi daha. Bir de içinden sanki çok aydınlıklar var. Bir ufak tefek laflar da var biraz. Biraz da umursama doğrusu. Sanki böyle meyvelanmış ağaçlar diyor, taşlanmış. Çok güzel. Yan yana iki tane ağaç çıkmış. Bazı şeylerden umudu kesmişsin. Yeniden yeşilleniyor. Yeniden gelişmeler hayatından olacak. Yeni daha güzel mutluluklar önünüzden olacak. Hala sanki her şey güzel olmaya daha sizi mutlu edecek. Çok güzel bir döneme geçiyorsunuz canım. Görüyorsunuz. Tertemiz bir kalp var.
Buradan güzel bir kalp görünüyor ve sizi düşünen biridir. Görüyorsunuz. Onun ortasından çok temiz bir kalptir. Bu kalp sizi düşünüyor ve sizi seviyor. Ve sizin için çok uygun, çok da güzel bir kişiyle tanışacaksın Allah'ın izniyle. Bir sanki kişilerden darbe yemişsin, biraz korkuyorsun, çekiniyorsun, biraz sanki bir kişiyle tanışıyorsun ya da bu kişiyle güzel birlikleriniz olacak Allah'ın izniyle. Güzel bir yere gidiyorsun, güzel bir yere de gideceksiniz Allah'ın izniyle ve güzel sonuçlanacak Allah'ın izniyle. Temiz yolun da çıkmış. Bir sanki ne harfi bir kişi var, ne harfi bir kişiye gidiyorsunuz sanki. Güzel kısmetleriniz var, bir aydınlık kapınız var, bir güzel peş peşe sanki iri yarı bir erkek var. Sanki iri yapılı erkek, çok güzel bir sanki haberler alacaksınız. İki kişiyle ilgili bir sen olabilirsiniz. Bazı güzel gelişmeler olacak. Bir kariyeriniz yükselecek, iki yolunuz çıkmış önünüzde. Bu kariyerle ilgili iki yol çıkmış. İkisi de bir tercih yapacaksın artık. İkisinden birisini seçeceksin, hangisidir? Dört vakitte bir zamanda dört gün olabilir, dört ay olabilir. Bir durumla karşılaşabilirsiniz sanki. Size değil. İş alanından sanki iki iş arasından kalacaksın. Bir tanesi çok da e, diyeceksin, aklından olmayan bir iş olabilir. Bir size teklif edebilir ya da aklından olmayan sanki bir iş yapabilirsin. Biraz cesaret isteyen bir durum. Senden bir cesaret var zaten. Sen Allah'ın izniyle bir parayla bir iş kuracaksın. Uzun saçlı bir kişi, kısa etek giymiş bir bayan var. Beyaz tenli bir bayandır. Sanki biraz kucağından sanki e, çok ağır bir kısmet var senin kucağında sanki diyeyim. Belki bir kişiden borç para alıyorsun ya da bir yakın zamanda elinize ulaşacak bu. Bu borcu ya da borcun var bir yerden alacaksınız. Bir dükkan da olabilir. Nedir artık? Bunun bahçesi ve bağı ya her şeyi var gibi ve de oluyor. Yeni yapacak ya da iş olabilir diyelim.
Buradan bir erkek var. Sanki doğru yönelmiş gibi bir kişi var. Sanki evlen, evliliğinizde biraz programlar var, sıkıntılar var. O haneyi artık diyorsun ki ve doğru yönelmiş. Biraz size sıkıntı yaşamış olabilirsin. Sanki bir, bu kişi de bir sanki e, sana sıkıntı veren bir kişi görünüyor. Bu hayatından sanki çıkaracaksın. Çıkaracaksın galiba. Buradan da bir kişi sanki biriler çıkmış, sanki e, eline mendil almış oynuyor. Üç ay, üç hafta, üç gün güzel bir düğün kalabalığına gireceksiniz. Belki belki kardeşler, kuzenler, akrabalar güzel bir düğün olacak Allah'ın izniyle. Çok güzel eğleneceksiniz. Güzel bir haber size geliyor. Sanki peş peşe geliyor. Uzun boylu bir erkek çıkmış, boyu zayıf olan, bu bacaklar da ince. Bu erkekten sana güzel bir haber gelecek. Arkası önü hep böyle görünüyor. Bir anahtar görünüyor. Sen bir şey sahip olursun. Ama iş açıyorsun, iş yeri açacaksın, ev alıyorsun, bir para kazanıyorsun. Sanki böyle bir kişi de sanki sana soru soruyor. Hemen emeğin karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle oldukça sanki patronunla sizin aranızda biraz gelişmeler olacak sizden yani. Bazı durumlar var. <clears throat> Hepsi düzelecek Allah'ın izniyle. Biraz sanki kullanılmış gibi hissediyorsunuz. Bundan rağmen hala bir tık sanki kendini böyle üzgün görüyorsun. <clears throat> Ama sanki bir maaşını yükselteceğim de sanki bu ayda yapmayacağım, gelecek ayda. Biraz sanki bir maaş alıyorsun, sanki evini de geçindireceksin ama borçla bu ay geçireceksin. Sanki gelecek ay sanki maaşını yeni verecek. Şimdi bir de istediğin parayı size verecek bu patronun. Çünkü bir değer verecek size. Bir bebek görünüyor. Ya bebek olacak ya bebeğiniz oluyor. Yeni olabilir, yeni müjdeler de olabilir. Bir sanki şey, ikinci bir şans önünde de var canım. Ve temiz temiz yollarınız da var. Sanki Çok güzel kısmetler de var. Allah'ın izniyle başarılı elde edeceksin. Başarılı bir hayat da görünüyor. Çok güzel bir gelir gelecek elinize. Böyle etrafınızdan sanki insanlar topluyorsunuz. Bu zamana kadar sanki bunu becermişsin ve kıskanç insanlar var doğrusu. Ama bundan sonra güzel insanlar etrafından olacak. Bunlar kimse. Bir de biraz e, sanki inceliyorum, görüyorsun fincanınızı doğrusu içini de. Bir nazar da var üstünüzde, için şişmiş gibi bir konuşmak istiyorsun. Bir türlü sanki söylemiyorsun. Bir kişiyle karşılaşıyorsun. Sanki e, bu belki patronun da olabilir. Sanki iki üç kişi çalışan var. Bir aranızdan bir konuşma olabilir. Ve elini size uzatacak ya da sizinle ulaşacaksın. Sanki sen beğenmemişsin onun anlaşmayı sanki. Çok temiz bir aydınlık önünüzdedir arkadaşlar. Güzel bir kapınız da açıktır Allah'ın izniyle. Bir rahatlama var sizden. Sanki bekliyorsun güzel haber. Sizinle alakalı bir haber. Bir erkektir, yolu açıktır. Bu sanki bu erkeğin arkasından sanki kaç kişi var? Bir sürü sanki dolaplar çevirmiş. Artık bu yolda sanki bir sıkıntı yaşamış gibi ya da yaşamış ya da yaşayacak. Ya da hayatından biriler var. Sanki bu doğru bu yola yönelmiş ama sanki arkasından bırakmışsın ki bunun ikna edeceksin bu kişiyi, biraz ikna etmeye çalışıyor. Kendisi gerçekleri görene kadar sanki bir ikna olmaya çalışıyorsun. Sanki bu yolu kötü bir yol var ama öne doğru çekiyorsun da sanki. Bir de Allah'ın izniyle güzel günlerin olur yani diyeyim size. Bir de arkadaşlar sanki beklendin, çoktandır bekliyorsun. Bir kişi gelecek. Bekliyorsun, diyorsun ki ne zaman gelecek? Ben onu bekliyorum. Nereden geliyor? Nereden gelecek? Çok bekliyorum. Çoktur beklendiğin haber sonunda gelecek. Ve ne zaman gelecek diyelim, üç vakitten ya haftadır ya gündür gelecek. Ve Allah'ın izniyle bir de size söylesem doğrusu Çok mücadele etmişsin bir konuyla alakalı. Sizin kafanızı karıştıran kişiler var. Sanki güzel enerjiyle bu konuşmalarıyla, bu davranışları ile biraz sanki ağır cümleler kullanıyor. Birisini görüyorum. Artık diyorsun ki bu kısaltma, bu bu ağır konuşmalar artık istemiyorum. Sanki senin de söz hakkın oluyor artık. Kimsenin müdahale etmesine izin vermiyorsun. Bir haber çok güzel gelecek, sizi mutlu. Birli bir tarihte bu haber size gelecek. Ve sanki bir işin sonundan yaptığın bir işin sonunda müjdeli haber duyuyorsun. Kendinin düzelmenin bir zamanı gelmiştir, bir vakti gelmiştir sanki. Bir de kendine güveniyorsan güzel olacak, kendine güvenmelisin. Sen kendini büyük adamlarla sanki muhatap oluyorsun. Ve bir de Allah'ın izniyle. Bir de arkadaşlar sanki sevdiğin kişi diyorsun ki nerededir? Neden gelmedi? Ne için gelmedi? Bu gelecek zaten, beklendiğin haber geliyor. Belki çoktandır, belki erkendir, belki geçtir. Ama sonunda gelecek size. Arkadaşlar sanki böyle bir erkek diyorsun ki duvarlar üstüne yıkılmış gibi, çünkü yalnız hissediyor. Sevdiğin kişiden artık sanki umut beklemiyor ya da umudu olmuyor. Kalbini bir kişiye ayırmışsın, kimseyi de içine almıyorsun. Birbirinden uzaksın. O da kalbini sana kaldırmış, saklanmış. Kocaman kalbini saklanmış senin için. Kimseyi içine almıyor. Bir ilişki kimseyle yaşamak istemiyor. Kimseyle, kim olsan da sanki ona bir büyü yapmışsın. Kimseyle mutlu olmuyor senden başka. Sen de ilgi alaka göstermiyorsun gibi biraz ihmal ediyorsun. Diyor gerçekten bayanlar ihmale gelmez. Erkekler de ihmale gelmez. Her iki taraftan da ihmal olmamalı. İhmal olduğu zaman başka yerden mutluluğu ararlar. Çünkü bu herkesin hakkıdır. Mutlu etmeye hak ediyor. Ama biz evleniyoruz zannediyoruz sonuna kadar flörtler olacak. Ya da yeni tanışmış gibi biraz daha yakın, biraz daha yani flörtsüz yaşayabiliyoruz. Çünkü her gün birbirimizi görüyoruz. Siz böyle düşünmüyorsun, istiyorsun her zaman aynı flört olsun canım, biraz canın sıkılmış değil, seni çok seviyor. Diyorsun beni sevmiyor, seviyor.
Bir kişiyle arkasını birbirine döndürmüşsünüz. Sanki biri de bir araba binip çekip gitmiş, tartışmalar olmuş. Gene barışacaksın, gene gelecek, gene gelecek. Bir sanki yasak aşk yaşıyorsunuz. Bu yasak aşk sanki bayağı e, seni korkutuyor. Ne boşanıyor diyor sana, sen boşan. Sen boşansan acaba o boşanır mı, boşanmaz mı? Düşünüyorsun, böyle bir derede iki karede kalmışsın. Yüz yüze göz göze bir kişiyle görüşüyorsun. Biraz güvenmiyorsun. Doğrusu da bu kimse isminden K ile L var. Biraz güvensizlik yaşayabiliyor ya da yaşamış olabilir, size söyleyeyim doğrusu. Hastanız var, Allah selamet versin. Allah şifa, şifa versin Rabbi. Allah'ın izniyle berrak güzel günleriniz görünüyor. Müjdeli haberiniz var. Biraz dedikodular var, biraz konuşmalar var. Geçecek bunlar, rahatlama olacak sizden. Sanki çoktandır bir arkadaşın sana misafirliğe gelecek. Bu arkadaşına çok güveniyorsun, çok da seviyorsun. Ama bu arkadaşın sanki bir para karşılığı sana zarar vermeye gelecek biraz. İsminden K ile H harfi olan biridir. Ve biraz sanki böyle her odayı, her e, yeri böyle serbest bırakma. Nedense belki bir şey bırakacak, belki biri bir şey vermiş, belki size verecek. Biraz kontrollü olsan çok iyi olur bu kimse. Size söyleyeyim canım. Bir de sanki böyle gırdaba düşmüşsün, bu sıkıntıdan diyorsun bir türlü çıkamıyorum. Yani e, yapamıyorum, edemiyorum, şansım açılmıyor. Ben ne yapıyorum kazanamıyorum, kaybediyorum hep. Ne yapayım etmiyor, olmuyor gibi bir durum. Allah'ın izniyle yani başarırsın, bu nedir? Başaracaksın da. Çünkü e, gerçekten başarmaya hak ediyorsun. Diyorsun ki ben şansım da açılır, yolun da açılır, zaman gelmemiş. Allah izin vermemiş. Allah izin verdikten sonra her şey dört dörtlük zaten olacak. Buna güvenebilirsiniz. Şimdi tabağınıza da bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bakacağım şimdi neler çıkıyor, neler görünüyor size yorumlamaya başlayacağım. Bir kurbanlık var kapının ağzında, kurban adak vereceksin, söylemişsin, kuştur. Vereceksin canım, sıkıntını döküyorsun. Göz aydınlığın var, gözyaşı çok dökmüşsün, çok sorunlar yaşamışsın. Bir kişinin gözleri fırıldak gibi sanki sana bakıyor ama seni seviyor, kötü gözden değil. Çok güzel bir güneş, güneşin yeni doğuyor, yeni gün doğacak, yeni mutluluk sizi görecek ve ceylanınız var canım. Bir, iki, üç yerden de güzel haberler, müjdeler gelecek. Rahatlama olacak sizden. Beklendiğin bir haber alabilirsiniz. Beklendiğin bir mutlu hayatınız olacak.
Bir yerden bir ev taşınması var. Ev taşınmak istiyorsun, taşınacaksın ama vakitler var. Sanki yaza kadar gidecek. Yazda taşınacaksın. Belki uzak bir yere olabilir. Bir e, çünkü belli değil, uzak gibi görünüyor. Kapının ağzından bir kişi sana bir demet gül getiriyor. Sanki senden özür diliyor. Diyor ki beni affet ne olur. Yani artık affedersin, etmezsin, eve alırsın, almazsın. Bir kişinin elini tutmuşsun, çekiştiriyorsun. Diyorsun gitme. Ama diyor gideceğim. Bir sadık bir arkadaşım var canım. Dört beş kişi bir tartışmalar var. Biraz huzursuzluk var. Biraz sıkıntılar var. Ama komşulardan galiba bir komşu komşu ya da akraba da olabilir. Birbirine de girmiş gibi bir durumdasınız. Ama nedir? Canlarım benim, güzel kardeşlerim benim. Sanki böyle damla damla gözyaşın duracak. Böyle yanaklarından kalıyor. Bir sanki arkandan valizim var. Bu valizi birlikte bir yere gideceksin. Bu valiz elindedir. Birlikte bir yolculuk yapabilirsiniz. Bir yere gidebilirsiniz. Telefonum var. Bir telefon haberiniz olacak. Bu telefon haberi sizi bayağı rahatlatacak. Çoktandır beklenen bir telefondur. Size geliyor. Gözyaşın duracak, mutluluk haberiniz var. Bir kişi sanki önünden durmuş, böyle omuzunu böyle sanki e, masaj yapıyor. Ama bu yapan kişi erkektir, sizden uzun boylu. Sizi çok özlemiş, sizi çok düşünüyor. Ve iki sanki iki mutluluk birleşmiş gibi bir yerden sen bekliyorsun. Umarım bu mutluluk bir yani bir e, yerden bir haber, bir yerden bir haber, ikisi birleşiyor. Bir mutluluk haberiniz olacak Allah'ın izniyle ve birleşiyor. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Canlarım benim. İzleyin sizin için. Her gün böyle taptaze bir fincan size atıyorum. Umarım size uyanı alın, uymayanı başkasınındır demek.